Kelimenin etimolojisinde ifade ettiği gibi akıllı birlikteliğe denir. Şahsiyetleri yok etmeden güç birliği, zihin birliği, fikir birliği, maksat birliği herhangi birinde bir birlik sağlamaya cem denir. Bu şahsiyetleri yok etmez. Yani beş tane biri yan yana dizdiniz, o birlerin hususiyetini yok etmezsiniz. Ama bu birbirine çarpan etkisi yapar. Çok ilginç. Üç tane biri yan yana getirirsiniz, üç etmez o zaman. Cemaat olursa yüz on bir eder.
Hı hı, evet.
Allah ona o gücü yükler. O kuvveti yükler. Bu çarpan etkisi yapar birbirine. Ama şahsiyetlerini muhafaza etmek kaydıyla.
Elbette.
Onun için tersine ne diyoruz? Cemaat.
Hmm. Bir, bir, bir oluyor o zaman.
Cemaat.
En fazla üç ediyor.
Aynen öyle. Bir, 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 üç ediyor. Yüz on bir etmiyor.
Belki etmiyor bile belki.
Hayır. Evet. Bir, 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 üç ediyor. Ama cemaat olursa sıfırı arkasına sıfır bile getirseniz değer alıyor, değer yüklüyor.
Hmm.
Değer alıyor çünkü yerini biliyor.
Tek bir kişi cemaat.
Haddini biliyor.
Evet, evet.
Değerini biliyor. Haddini biliyor. Birinin önüne geçmiyor. Birinin önüne. Yani imamın önünde cemaat namaz kılamaz. Namaz kılmak istiyorsa imamın arkasında olacak. Velev ki bir adımda olsa, bir ayakta olsa. Anlatabiliyor muyum? Topuğu topuğunu geçmiyor.
Sıfırda olsa biri on yapıcı, yapıyor yani.
Eyvallah.
Sizin şahsi değeriniz sıfırda olsa birin arkasına geçerseniz evet.
Eyvallah. Yerini bilirseniz on oluyor. Bir on oluyor. Sıfır dahi olsanız. Bu manada işte namazdaki saf düzeni, İslam'daki cemaat düzenini ele veriyor. Namazdaki saf düzeni ilginçtir. İslam'ın aynı zamanda siyaset ve toplum tasavvurunu ifade eder. İslam'ın siyaset tasavvurunda piramidik bir yükseliş yoktur. Piramit tasavvuru sulta, saltanat tasavvurudur. Yükselmek için başlara basmak gerekir. Burada ise aynı hizada durmak vardır. Tek saf. İmamımız bir adım önde durur. Ön saftakiler imamı görürler. İmamın bayılması, herhangi bir şey olması veya yere kapaklanması halinde arkadakiler secde etti diye onu taklit etmezler.
Hmm, evet.
Anlatabiliyor muyum? Ne yaparlar? Hemen bir tanesi bir adım öne çıkar. Şaşırması halinde arkadakiler bunda hikmet vardır demezler.
Evet.
Düzeltirler. Şaşırması halinde Sübhanallah diye uyarırlar.
Hmm. İmam da düzeltmek için orada bulunduklarını bilir herhalde.
Eyvallah, eyvallah.
Ona göre okur.
Abdesti bozulması halinde çekilir, arkadaki tamamlar. Vesaire.
Evet.
Görüyorsunuz ama cemaat bozulmaz. İşte cemaat aslında cami cami cem ettiği için cami denmiş. Cuma cem ettiği için cuma adını almış. Bu çarpan etkisi dediğim etkiyi verir. Birbirine bereket katar. Şahsiyetleri yok etmeden o birin şahsiyetiyle gelmiştir oraya. Herkesin şahsiyetiyle. Bu şu manaya gelir. Topunun kafası bir kafa değildir. Hepsinde kafa vardır. O kafaların hepsi de işe yarar. Evet. Onun için kafaların toplamıdır. Dolayısıyla birbirini sinerji olarak etkiler.
Kafaların iptali değil, birbirine geçmesi değil, birbirinin yerine geçmesi değil.
Evet, zaten onu söyledim. Yani omuzlar üstünde bostan tarlası taşımazlar.
Hmm.
Cemaat demek bu manada hepsinin aklını iptal edip akıllarının efendim şeyini, yetkisini, düşünme yetkisini imama devretmek demek değildir. O cemaat olur. Onun için işte Abdullah bin e, efendim Abdullah cemaat aslında cansızların toplamı demektir.
Cemaat neydi hocam? Cemaat diyorsunuz da ikide bir belki bilmeyenler var. Hı hı, evet.
Evet, cansızların.
Cemaat başka, cemaat ayrı.
Cemaat ayrı. Mesela rüzgarlar hızlı esse, çer çöpü bir çukura doldursa çöp cemaati olur mu?
Olmuyor.
Olmuyor. Rüzgarlar hızlı esse, e, caddelerden aldığı, topladığı ağaçları, kütükleri, çatılardan attığı efendim malzemeyi getirse bir yere toplasa ona cemaat diyecek miyiz? Hayır, olmuyor. Akıllı birliktelik değil. Onun hedef birliği, gaye birliği ve illet birliği yok. Olmuyor.
Bir de kimse haddini bilmiyor orada.
E, tabii ki. Tabii ki. Orada olmanın gerekçesinin cevabını vermemiş. Orada bilinçli bir biçimde olmamış. Onun için otobüs yolcularına cemaat diyemiyoruz.
Ha, evet.
Kalabalık diyoruz.
Evet.
Pazardaki, caddedeki e, yığına cemaat diyemiyoruz. Var orada. Bir sürü insan var.
Ama cemaat değil. Niye? Cemaat sadece orada birden fazla insanın oluyor oluşu değil. Hatta otobüste bakınız aynı yere gitme var. Fakat aslında maksat birliği yok o manada. Çünkü duygu ve düşünce birliği yok.
Ama cemaat otobüse binebilir.
Cemaat otobüse binebilir, o ayrı. Fakat otobüs yolcuları cemaat demek değil.
Cemaat olmaz. Otobüse binmişlerden cemaat olmaz.
Evet, eyvallah.
Evet.
Dolayısıyla burada cemaatin akıllı birliktelik tarafı çok önemli. Onun için cemaat deyince akıllarını iptal etmişlerin toplamı değil. Orada zaten cemaat yok. Orada ne var? Bir kişi var. Bir kişi devam ediyor. Aslında bir kişi düşünüyor onların yerine. Diğerleri düşünmüyor. Onun için orada tek kişi var sayabilirsiniz. Akıllar birbirlerini üretmiyor. Birbirlerine bereket katmıyor. Birbirlerine mübarek değiller.
Bir, bir dakika hocam. Yanlış demediniz değil mi?
Ya yanlış denir mi hiç?
Ne demek birbirlerine mübarek olmak?
Mübarek olsun. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor.
Yok, duymaz.
Duymuyor. Yani bu, bu mübarek kelimeyi çok kullanıyoruz ama ne demeye geldiğini de bilmiyoruz.
Mübarek mübarek kullan.
Eyvah! Birbirimize mübarek olmak ne demek? Birbirimizi bereketlendirmektir. Birbirimize bereket ilave etmektir. İşte biraz önce üç tane birim yüz on bir olması gibidir.
Hmm. Yani Mustafa İslamoğlu, Senayi Demirci bir araya gelmişse iki akıl var.
Evet.
Dört tane göz var.
Eyvallah. Ama on bir akıl şiddetinde oluyor.
Ha, o zaman muhteşem bir şey olur.
on bir akıl şiddetinde oluyor. Çünkü birbirini bereket katıyor. Birbirine mübarek oluyor. Oluyorsa on bir akıl oluyor, iki akıl yok.
İki akıldan fazlası oluyor ikisi bir araya geldiğinde.
Fazlası oluyor. Yani e, çok ilginçtir. Zaten e, klasik fizikle kuantum fiziği arasındaki fark tarifte şu. Klasik fizikte e, maddenin, madde parçaların toplamıdır.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Parçaların toplamı bir bütünü gösterir. Dolayısıyla parça e, ve bütün e, arasındaki bu ilişki değişmez. Madde artmaz, eksilmez. Bu manada sabittir, deveran eder. Kendi kendini de yürütür gider. Ama kuantum fiziğinde parçaların toplamı bütünden büyüktür. Hadi insan bedeninden yola çıkalım. Efendim, kol tamam. Solunum sistemi tamam. Tek başına solunum sistemi. Sinir sistemi tamam. Beyin tamam. Efendim. Bütün bunlar bu fiziki organları teker teker şey yapıyoruz. Şu beyin diyoruz.
Şu korteks diyoruz. Şu hipotalamus diyoruz. Öyle mi? Efendim. E, bunları bu kafatası diyoruz. Bu deri diyoruz, bu saç diyoruz, getiriyoruz. Fakat bunların toplamından düşünce diye bir şey çıkıyor ki o ayrı bir yerde yok.
Evet. Hepsini toplandığınızda bütün toplamdan fazla.
Bütünden büyük çıkıyor.
Evet.
Toplamdan fazla çıkıyor.
Evet.
Hepsini topladığınızda can diye bir şey çıkıyor. Ayrıştırdığınızda onu bir yere koyamıyorsunuz.
Cemaat çıkıyor.
E, zaten cemaat aynen öyle.
Cemaat olmaktan kurtuluyoruz böylece.
Şimdi ayrıştırdığınızda can yok. Yani canı şu tarafa koyamıyorsunuz, şu da can diyemiyorsunuz. Ama topladığınızda, cemaat ettiğinizde can diye bir şey çıkıyor. Topladığınızda ruh diye bir şey çıkıyor. Topladığınızda akıl diye bir şey çıkıyor. Eğer kafayı kestiniz, buraya koydunuz, bu kafadır, bu da bedendir dediğiniz zaman kafa ve beden iki parça. Ama yerine koyduğunuz zaman akıl diye bir şey çıkıyor.
Hı hı. İkisini, evet.
Hayat diye bir şey çıkıyor.
İkisini ayırdığınızda e, toplamlarından daha az bir şey yapıyorsunuz.
Daha, daha az bir şey yapıyor.
E, üstelik cemaat haline getirmiş oluyorsunuz.
Eyvah.
Candan, ruhtan oluyorsunuz.
Dolayısıyla parçaların toplamı bütünü vermiyor, bütünden fazla bir şey veriyor.
Eyvallah.
Müthiş bir şey bu. Parçaların toplamı bütünü aşıyor yani.
Bereket oluyoruz.
Mübarek oluyor.
Mübarek oluyoruz birbirimizle.
<laughs> Eyvallah. Bu mübareğe dönecek olursak, iki mümin bir araya belli bir amaçla geldiği zaman, birbirini, birbirini bereket kattığı zaman, bereketlendirdiği zaman toplamından daha fazla yapıyor. Onu söylüyorum. Onun için iki olmuyor, on bir oluyor. Onun için üç olmuyor, yüz on bir oluyor. Bu bir berekettir. Bu mübarek olma ve mübarek etmedir.
Onun için her müminin her mümin